Çocuklar, merhaba. İşte yeniden bir masal zamanı. Sizin için seçtiğim masalımızın ismi Beyaz Kuş. Evimizde en sevdiğim yer banyo. Neden mi? Çünkü orada su var. Suyu leğene doldurup gemilerimi yüzdürebiliyorum. Gemilerimle oynarken zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Annemin uyarıları olmasa tüm günümü banyoda geçirebilirim. Gemi dediğime bakmayın. Onları kendim yapıyorum. Renk renk kağıtları bir güzel katlıyorum. Ve işte gemilerim hazır. Gemileri suya bıraktığımda öyle güzel yüzüyorlar ki ben de hayal kurmaya başlıyorum. O gemilerin kaptanı benim şimdi. Kimi zaman yolcu taşıyorum, kimi zaman yük, kimi zaman da korsan gemileriyle savaşıyorum. Denizlerin en kahraman kaptanı oluyorum birden. Çocukluğumdan beri denizleri çok severim. Özellikle yazın gittiğimiz deniz kıyısını unutamıyorum. Sahilde oturup kayıkları izlemiştim. Bir kayıkçı motoru çalıştırmıştı. Pata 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 diye sesler çıkararak uzaklaşmıştı sonra. O sırada babam sana bir sürprizim var diye seslenmişti. Denizde bir gezintiye çıkacaktık. Gemiye bindiğimizde kaptan amca, gemileri çok seviyorsun sanırım. İstersen bugünkü kaptanımız sen ol demez mi? Sevinçten havalara uçtum elbette. Tatilden dönünce de gemileri unutamadım. Odamın her yanına gemi resimleri astım. Bilgisayarımda gemilerle ilgili oyunlar oynadım. Bir gün en sevdiğim gemi oyunumu oynuyordum. Kurtulmam gereken son bir fırtına kalmıştı. Bu tehlikeyi de atlatmalıydım. İşte kocaman bir dalga geliyor, kayalıklara çarpmamalıyım derken annem geldi. Berk, saatlerdir oyun mu oynuyorsun? Annem öfkelenmişti. Biraz daha oynarsan gözlerin bozulacak dedi. Annem haklıydı. Ama keşke birkaç dakika geç gelseydi. Oyundaki gemim batmış, ben de oyunu kaybetmiştim. Annemi öptüm. Haklısın anneciğim ama tam da oyunu kazanmak üzereydim dedim.
Annemin öfkesi geçmişti. Berk, gemileri çok sevdiğini biliyorum. Belki de büyüyünce kaptan olursun ama şimdi dinlenmelisin, dedi. Odamda yalnız kalınca düşünmeye başladım. Anneme bir kez daha hak vermiştim. Bundan sonra bilgisayar başında bu kadar uzun kalmamalıyım. Tembel ve sağlıksız birini kaptan yapmazlar ki. Ama hayal kurmaya devam edebilirim. Beyaz kuşu masmavi sularda bembeyaz bir martı gibi duran yelkenli mi? Beyaz kuş hayalimdeki yelkenlinin adı. Belki de bir gemi ama adı mutlaka Beyaz Kuş olmalı. Beyaz kuşu anlatan bir şiir yazdım ve onun hayaliyle uykuya daldım. Ertesi gün ilk işim annemle babama şiirimi göstermek oldu. Annem çok beğenmişti. Bence sen kaptan değil, şair olmalısın. Bu sırada babam bana sarıldı, gözleri dolmuştu. Seninle gurur duyuyorum. Beyaz kuşun kaptanı. Babam annemin kulağına bir şeyler fısıldadı. Sonra da birazdan dönerim deyip evden çıktı. Kısa bir süre sonra elinde bir paketle döndü. Çok meraklanmıştım. Paketi açınca bir de ne göreyim, koskocaman bir oyuncak gemi. Dünyanın en güzel armağanını almıştım. Gelecekteki gemim aynen böyle olmalıydı. Bembeyaz yelkenleri olan ve üzerinde beyaz kuş yazan gerçek bir gemi. Çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımı beğeniyorsanız beğenip abone olup bildirim zilini açar mısınız? Böylelikle masallarımı kaçırmamış olursunuz. Çocuklar, büyüyünce ne olacaksınız? Doktor, öğretmen, belki de ressam. Şimdi gelecekteki mesleğinle ilgili bir hayal kur. Acaba hayalini neler süslüyor? Ben çok merak ettim. Hadi yazın yorum kısmına. Çocuklar, hayat siz çocuklarla çok daha güzel. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın.